O gözler benim olan eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden. Bana Bilmem ne oldu. En candan arkadaşım, ruhumu saran gece, ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice. Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin. O gözler benim olan, eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden, bana bilmem Ne oldu?
Kerem, babanı kaybettin. Güçlü durmak zorunda değilsin. Direnme acına. Son kez de olsa vedalaşacağın bir baban var. Git yüzleş, hisset, acını yaşa. Ağlayacak bir omuz ararsan ben buradayım, tamam mı?
Lütfen hep yanımda ol.
Hadi oğlum.
Başınız sağ olsun.
Sevda abla! Abla Sevda abla!
Oğlum, oğlum şimdi sırası değil, tamam mı?
Anne bırak ya anne.
Memo!
Bak anne. Vedat amca öldü öldü. Memo'nun arkadaşıydı Vedat amca. Memo kurtaramadı Vedat amcayı anne. Kurtaramadı. Bak al izle bak. Öldü Vedat amca öldü öldü al. Ben bunu Sevda ablama göstereyim. Ya bırak anne bırak ablama göstereceğim. Kır mısın Sevda ablama göster.
Ver şu telefonu. Kime diyorum ben? Bir sakin. Sonra gösterirsin ne göstereceksen. Savaş. Savaş oğlum, Memo'nun 12'de okulda olması lazımdı. Sana zahmet götürebilir misin okula?
Tabii götürürüm Perihan teyze, sen hiç merak etme. Gel. Gel bakayım aslan parçası. İyi misin?
Keremler geldi.
O kızla mı?
Hı hı.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Sen gittikten sonra ağzını bıçak açmadı. Kaç kez yanına geldim hatırlamıyorum. Oğlum dönecek. Ait olduğu yer burası dedim. Hatasını anlayacak. Dert etme dedim. Uyumasını söyledim. Gidişin yüreğine oturmuş ki kaldıramadı. Babanın yokluğunu doldurmaya hazır ol Kerem. Bu ailenin tek erkek varisi olarak seni büyük bir mesuliyet bekliyor.
Kerem.
Ağla. Bak bizim babamız öldü, yatıyor orada. Ağlasana, bak bizim babamız öldü. Öldü. Yeter, karışmayın bana. Benim canım yanıyor. Kimse karışmasın bana. Kimse. Ya ağlasanıza, babamızı ağlasanıza, tutma kendini abla. Bizim babamız öldü, yatıyor burada abla. Babamız öldü, ağlasanıza, babamızı ağlasanıza. Niye ağlamıyorsunuz? Ağla, tutma kendini. Babam öldü benim, babam.
Aliye yeter!
Babam.
Bu aile ölüsünü sükunetle, metanetle defneder. Feryat figan tepinerek değil. Aliye!
Aliye. Aliye. Aliye dur bekle. Aliye.
Başın sağ olsun. Şuram acıyor. Ama ağlamak yasak bu evde. Sana da tuhaf geliyordur tabii. Ama biz böyleyiz işte. Acımızı içimizde yaşamak zorundayız. Böyle eğitildik. Benim babam öldü ya. Babam. Benim bir parçam öldü. Ben yarım kaldım. Nasıl bir şey biliyor musun? Senin hiç baban öldü mü?
Büyüklerimiz bu kadim yüzüğün himayesi altında haşrolmuş, taşıyana canı pahasına biat etmişlerdir. Babandan devralacağın bu emanetle artık soyumuzu sen temsil edeceksin. Yarından itibaren zürriyetine yakışır bir yetişkin görmek isterim karşımda. Kendi hevasının peşinde koşan bir çocuk değil.
Hala ben babamı kaybettim. Daha defnetmedik bile.
Biz çıkalım. Baş başa vedalaşsın babasıyla.
Bazen bazı insanlar ölse de bizimle yaşamaya devam ederler. Bir sürü anıyla, bazen bize emanet bıraktıkları acılarla hep bizim yanımızda kalırlar. Bak sen ne kadar şanslıymışsın. Senin çok güzel hatırlayacağın bir baban varmış. Benim bir babam yoktu çünkü. Hiç olmadı.
Ben çok özür dilerim. Hiç bilmiyordum. İzninle ben biraz hava alayım.
Sevda, Nusret Hanım sizi kubbeli odada bekliyor. Konuşacakları varmış.
Dönecektim sana. Sevdiğim kadını elinden tutup bir gün buralara dönecektim. Sen varsın diye. Çocuklarım dedelerinin hikayeleriyle büyüsün diye gelecektim. Halan gidişini kaldıramadı baban diyor. Yalnız bıraktın beni baba. Yarım bıraktın oğlunu.
İnanamıyorum. Kabullenemiyorum Kerem. Kendi babamı kaybetmişim gibi canım acıyor. Çok üzgünüm.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Halil.
Kalkıyor uçak, yolcular boarding'de, yetişemez.
Tamam, ben geçiyorum gene de. Belki rötar yapar.
Tamam, ben de geliyorum o tarafa.
Ne oldu?
Bak kalkmış uçak, giden gitmiş, kalan sağlar bizimdir. Hadi yürü biz de gidelim.
Tamam, tamam, sakin, sakin. Bir dakika, bekle, bekle. Deniz Bey merhaba. Benim acilen Karadağ'a uçmam gerekiyor. Sistemden izin alıp aprondan çıkmamız ne kadar sürer? Ne demek? Ne demek Nüzhet Hanım'ın izni yok?
Kerem tamam.
Ne zaman aldı bu kararı?
Kerem ver şunu bana. Ya kardeşim adamcağızın suçu ne ya?
Biz kimiz burada? Ya halam beni diriltmeye mi çalışıyor?
Tamam kardeşim. Kerem tamam.
Bir sonraki uçağa soralım.
Sordum. Aktarmalı uçuştan ancak yarın varabiliyorsun. Hadi gidelim lütfen.
Halil sen git, Allah aşkına sen git. Aktarmalı falan fark etmez. Bir sonraki Karadağ uçağına bineceğim ben.
Birader, pasaportun yanında mı senin?
Neden lan? Neden oğlum neden? Bir insanın başına bu kadarı da gelmez ki lan. Neden yaşıyorum oğlum ben bunları, artık delirmek üzereyim Halil. Ben ne yapacağım oğlum artık? Benim babam gitti lan. Benim babam gitti lan.
Tamam paşam, tamam.
Ben bunları hak edecek ne yaptım oğlum?
Tamam Kerem.
Oğlum benim.
Tamam, tamam. Gel otur şimdi. Kırdın döktün rahatladın mı bari? Söndü mü içindeki yangın? Oğlum babanı toprağa verdin bugün sen. Toprağa verdin paşam babanı. Seven en acılı gününde kaçıp gider mi Kerem? Seven sevdiğine kıyar mı? Bu kız senin için savaşmıyor, farkında mısın? Değilsin. Çünkü uçuştasın.
Sevda benim gördüğüm en savaşçı kız.
O zaman niye gitti diye sorarlar adama. Bir kız seni ne hale getirdi be paşam. Bambaşka bir şey oldun, farkında mısın? İnsan neyi hak ediyorsa hayat onu hediye ediyor Kerem.
Duymak istemiyorum Halil. Duymak istemiyorum bunları. Beni artık rahat bırakın Halil. Yalnız bırakın. Benim babam gitti babam. Sevda gitti, anlıyor musun? Sen de git. Seni de istemiyorum. Yalnız bırakın artık beni.
Bırakır mıyım kardeşim seni böyle ben? Ha? Paşam toparlan. Kerem Sipahi olsun sen. Özüne dön.
Neymiş benim özüm? Benim özüm neymiş söyle. Ben sana söyleyeyim mi? Ben bu dünyadaki en lüzumsuz adamım. O kız diyorsun ya. Ben o kızla var oldum sandım. Bana bir anlam kattı sandım. Ama nerede şu anda? Yok, gitti. Neden? Çünkü ben o kızı hak etmiyorum. Ben Sevda'yı hak etmiyorum. Ben babamın acısını bile sadece onunla dindirebildim. Beni bir tek o anladı. Beni bir tek o hissediyor. Herkes çok uzak Halil. Anlamıyorsun ama. Anlamıyorsun. Bir anda nasıl değişiyor insanın hayatı değil mi? Bir sevda çıkıyor karşına. Böyle gözleri ışıl ışıl. Yüreği güzel bir sevda. Bütün hayatın değişiyor. Sonra bir haber alıyorsun. Her şey bir anda yok oluyor. Beni bugün en sevdiğim iki insan terk etti.
İkna edemedim senin kötü biri olduğuna. Tam balıkları atmayı düşünüyordum. Allah'tan yetiştin.
Sevda.
Sen yanmak mı istiyorsun illa? Hı?
Sen yanımda ol. Ben kül bile olurum. Gitmedin.
Gidemedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.